Herkese selam. Görüyorsunuz bilançolar yağmur gibi geliyor. Bilanço sezonundayız. Dün akşam yine Türk Telekom bilançosu gelmişti ve hatırlarsanız özellikle esas faaliyet karındaki bilançoyu beğendim. Şiir gibi demiştim. Sabah bilanço tavan oldu. Ve bu bilançoyu yayınladıktan sonra o videoda hatırlarsanız şöyle bir cümle daha kullanmıştım. Bu videodan sonra da yine güzel bilançolar gelirse katıla özel bildireceğim demiştim. Yine Yeotek bilançosu geldi. Onu da bildirdim. O bilanço da yine tavan oldu. Şaşırtmadı bu tavanlar tabii ki. Gerçekten güzel bilançolardı. Bugün de 20'ye yakın bilanço geldi. Şu ana kadar 19 bilanço saydım. Bunlardan bir tanesi benim dikkatimi çekti. Üzerinde konuşmaya değer bir bilanço. 2024 3. çeyrekte 381 milyon kar açıklamış. Şu anda yani 2025 3. çeyrekte 2.2 milyar kar açıklamış. Milyondan milyara 5-6 kat karını artırmış. Peki bu muhteşem karın asıl sebebi nedir? Bundan sonra da aynı şekilde bu karlar devam edebilir mi? Bu sorunun cevabını arayacağız bu videoda. Bu hisse özelinde ayrıca fonların alım yaptığı bir hisse, son bir ayda hissenin %50'sini yatırım fonları almış. Son dönemde fonlar çok gündemde biliyorsunuz. Ayrıca bir de çanak kulp formasyonu oluşturma çabasında oluşturmuş çanağı. Kulp oluşur mu? Çanak kulp formasyonu oluşursa hisse 17 liraya gider mi? Bu soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız bu videoda. Bütün bu soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız ama önce size yapay zekadan bahsetmek istiyorum. Devrimizin silahı yapay zeka. Siz ne iş yapıyor olursanız olun mutlaka bu silahtan faydalanmanızı öneriyorum. Borsada işlem yapıyoruz. Borsadaki işlemlerin artık %80'ini 90'ını robotlar, yapay zeka yapıyor. Bizim de bu silahtan mutlaka nirvana seviyede, en üst seviyede edinmemiz gerekiyor. Çünkü Köroğlu misal, her zaman onu söylüyorum. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu demişti Köroğlu. Evet, yapay zeka icat edildi, mertlik bozuldu. Köroğlu nasıl Kurşuna karşı kılıç kalkanla mücadele edemezse biz de yapay zeka devrinde yapay zeka kadar hızlı bir şekilde o kadar fazla veriyi aynı anda analiz etmesi bir insanın mümkün değil, yorumlaması mümkün değil. Mutlaka bu destekten yararlanmamız gerekiyor. Bunu nereden alacağız? En üst seviyede, Nirvana seviyesinde Investing Pro'nun yapay zekası var arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar, yorumlar bölümündeki linkten ilerlerseniz şu anda büyük bir indirim kampanyası başlattı. Bir yıllıkta %50, 2 yıllıkta %55. Ayrıca bu videonun açıklamalar, yorumlar kısmından ilerlerseniz ekstra %15 indirim oluyor ama sadece web uygulamasında, bu noktanın altını çiziyorum. Yani cep telefonu uygulamasında ekstra %15'lik indirim olmuyor. Buna dikkat edelim. Yapay zeka var dedik. Bunun nirvanası var dedik. Nedir bunlar? Burada pro hisse seçimi AI bölümü var. BIST 100'ü geride bırakın ve enflasyonu yenin isimli iki tane sekmesi var. Burada yapay zeka hisse seçimi yapıyor her ay. Yenileniyor bu liste ve bu listenin başarısı ortada. Ben her ay kontrol ediyorum. Öte yandan 11 ülkede, 11 farklı ülkede yapay zeka yine hisse seçimi yapıyor. Öte yandan Warren AI bölümü var. Buraya hissenin adını yazıyorsunuz. Hissenin seceresini size çıkarıyor ve sürekli program kendini geliştiriyor. Daha bundan birkaç gün önce bir tanıtım yapıldı ve şu anda grafikler üzerinde bir çalışma yapılıyor. Yani yapay zeka derken bir her şeyin yapan yapay zekalar var. Bir de bazı alanlara has yapay zeka var. İşte Investing Pro'nun yapay zekası bu borsaya has, borsaya özel bir yapay zekadır. Sürekli kendini geliştiren, sürekli kendini yenileyen bir yapay zeka. Grafik okuması yapacak. Siz yükleme yapacaksınız, o analizini yapacak. Burada onun dışında hissenin adını yazıyorsunuz. Size hissenin seceresini çıkarıyor. Her şeyle ilgili bilgi veriyor. Onun dışında da zaten programda bir dünya özellik var. Saymakla bitmiyor. Anlatırsam bu videoyu çok çok uzatmış oluruz. Yeni bir indirim kampanyası başlatıldı. Bir yıllıkta %50, 2 yıllıkta %55'lik bir indirim var. Videonun açıklamalar, yorumlar kısmından ilerlerseniz de ekstra %15'lik indirim kazanabiliyorsunuz. Tabii ki web uygulamasından kazanıyorsunuz. Cep uygulamasından değil. Bunun altını çiziyoruz. İndirim başladı. Şimdi bugün incelemesini yapacağımız videoya, <laughs> incelemesini yapacağımız hisseye geçelim arkadaşlar. Hisse Aksa hissesi. Aksa bilançosunu inceleyeceğiz. Net satışlarına baktığımız zaman net satışlarında bir stabillik görüyoruz. Yani hisse senedi işte yaklaşık 8 milyarlık, 8,5 milyarlık hep net satışlar açıklıyor. Ama esas faaliyet karına baktığımız zaman burada bir sıçrama olmuş. Zaten 2024 12. aydan itibaren bir yukarı hareket var ama bu bilançoda yani 2025 3. çeyrekte 1.8 milyarlık esas faaliyet karı açıklamış. Esas faaliyet karı bizim için önemli. Asıl yaptığı işten mi bu karı elde etmiş? Buna bakmak gerekiyor. Bir kerelik mi değil mi buna bakmak gerekiyor. Çünkü bilançoda önemli olan bu bilançonun, bu karlılığın sürdürülebilir olması. Şimdi net kâra geldiğimiz zaman ise 2.2 milyarlık net kar var. Bundan önce 381 milyonluk net kar varmış 2024 3. çeyrekte. 2023 3. çeyrekte ise 150 milyon zarar varmış. Yani 2023'te 150 milyon zarar, 2024'te 381 milyon kar, şu anda 2.2 milyarlık kar açıkladı. Burada muazzam bir kar artışı var. İşte asıl bizim soracağımız soru şu. Bu karlar devam eder mi? Şimdi 2.2 milyarı bundan sonraki bilançolarda da sürekli açıklayabilirse bu hisse senedi muazzam bir kar artışı olmuş olacak. Şimdi önce bu soruya cevap verelim. Yani bu karın asıl sebebi nedir? Bu soruya cevap verelim. Onun için kanalımızın internet sitesi borsaekranı.com'a gidiyoruz ve bu Aksa ile ilgili analizi yaptık arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ve burada sınırlı pozitif yazıyor. Yani Aksa Akrilik'in bilanço analizi sınırlı pozitif. Ya bu kadar muhteşem bir bilanço açıkladı falan. Neden sınırlı pozitif, detaylarına bakalım. Burada diyor ki raporumuzda şöyle diyoruz. Aksa'nın 2023 3. çeyrek pardon 2025 3. çeyrek bilançosu sınırlı pozitif değerlendirildi. Operasyonel karlılığın sınırlı bir artış göstermiştir. Net kar artışı büyük ölçüde Aksa Karbon satın alımın etkisiyle burada bir şirket satın alındı. Aksa bu aldığı şirketin yeniden değerlendirilmesi söz konusu. Bu yeniden değerlendirilmesinden dolayı da bu karı yazdı. Yanlış anlaşılmasın. Yani buradaki kar patlamasının sebebi bu. Bu aldığı şirketin zaten %50'si kendisindeydi. Tamamını devraldı. Tamamını devralıp yeniden değerleme yapınca böyle bir kar yazdı ve bu tek seferlik bir kazançtan kaynaklanıyor. Yani bu tek seferlik kazanç hariç tutulduğunda faaliyet karlılığı yatay bir seyir izliyor. Bu noktanın altını çiziyoruz. Şimdi yarın bu karı görüp de insanlar atlayabilirler bu hisse senedine. O önceki karının 5 katı kar açıklamış diye atlayabilirler. Bir heyecan yaratabilir. Hisse senedi tavan bile olabilir. Borsa olabilir mi? Olabilir. Ama asıl sebebini açıklıyorum ben burada. Asıl sebebi bu arkadaşlar.
Şimdi siz bunun detaylarını buradan okuyabilirsiniz. Bunun dışındaki diğer bilançoları da okuyabilirsiniz. Şurada raporun kendisini de inceleyebilirsiniz. Biz burada uzatmamak için sonuç değerleme bölümlerine geçiyoruz. %60'tan fazlası yatırım faaliyetlerinden gelen birleşme, yeniden değerlemede kazançlarından kaynaklanıyor. %30 civarında esas faaliyet karından. Yani kalanı ise diğer karlar ise parasal kazançlar ve ertelenmiş vergi gelirlerinden karalıyor. Sürdürülebilir olup olmaması önemli bizim için. Net karın büyük bölümü tek seferlik bir birleşme kazancından kaynaklanıyor. Yani bu Aksa Karbon şirketinin birleşmesi ve o şirketin yeniden değerlendirilmesi ve o şirketin kar hanesine yazılması önceden öz kaynaklarda görülüyordu. Şu anda kar hanesine yazılınca bu bilançoyu patlatmış gibi görülüyor. Ama yine de insanlar buna bakacaktır arkadaşlar. Burada 150 milyon zarar var 2023'te, 2024'te 381 milyon kar yapmış. Şimdi 2.2 milyar kar elde etmiş diye hisseye atlayabilirler. Atlayacaklar mı, atlamayacaklar mı? Yarın hep birlikte göreceğiz. Şimdi hissenin detaylarına bakalım arkadaşlar Aksa'nın, çünkü formasyondan bahsettik. Ondan sonra dedik ki fonlar alıyor dedik. Bakın burada bir çanak oluşumu var. Görüyor musunuz? Çanak oluşumu. Çanağın dibi kaç lira? 8 lira 81 kuruş. Tepesi kaç lira? 12 lira. 12 lira. İşte 13 lira de. Burada işte 5 kademe, içini 5 kademe sayarsak 12 liranın üstüne de 5 lira eklersek bu 17 liraya gidebilir mi? Yani şunun içi kadar, şunun içi kadar bunun üstüne gitme potansiyeli var gibi değerlendirilir. Bu çanak kulp formasyonunda 17 lira olabilir mi sorusu nereden çıkıyor? Buradan çıkıyor. İşte bu çanak tamamlanır mı? Şuraya bir kulp yapar, yukarı yönlü hareket eder mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Yalnız bilançosu bu şekildeydi hisse senedinin. Burada fonların alımlarından bahsettim arkadaşlar. Şöyle senet takas değişimine baktığımız zaman 10. ayın 1'i ile 11. ayın 5'i arasında baktığımız zaman %50'sini bir defa yatırım fonlarının aldığını görüyoruz hisse senedini. Kim satmış? Burada diğer satmış. Yani küçük yatırımcının malını fonlar satın almışlar. Takas analizi açısından pozitif bir hisse senedidir. Yani pozitif taraflarına pozitif diyoruz, negatif tarafına negatif diyoruz. Yani gerçekçi olmak gerekiyor. Bilançosu kar açıklamış ama karının sebebini söyledim ben size. Burada bir formasyon var, çanak kulp formasyonu. Bu formasyon 17 liraya işaret ediyor. Gider gitmez hep birlikte önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ama onun dışında da burada fonların topladığı, fonların alım yaptığı da bir hisse senedi karşımızda son bir ayda hissenin %50'sini yatırım fonları almışlar. Böyle bir durum da var ortada. Bu videomuzda muhteşem bir bilanço açıklayan Aksa hissesinin bilanço incelemesini, takas analizini ve grafik analizini yapmaya çalıştık. Bilançoda karı vardı. Karının sebebini ifade ettim. Öte yandan takas analizinde fonlar alıyordu. Oraya işaret ettik. Grafiğinde ise çanak kulp formasyonu var. Bu noktalara işaret ettik. Tabii ki burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen bu videoyu izleyerek yatırım kararı almayınız. Yatırım kararlarınızı mutlaka yatırım danışmanınızla birlikte alınız. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.